Mahallesindeyiz. Altıntaş Mahallesi'nin Dursun Mahallesi'ne doğru gelişi. Şöyle hemen yolun üstüne bir samanlık. Ay, rahmetli Aşık dayının. Aşağı yola iniyoruz. Remzi Bakır ve kardeşiyle ortak yeni yaptıkları evi görüntüye getiriyoruz. <clears throat> Böyle ilerliyoruz. Rahmetli Aşık dayının evini görüyoruz. Değil mi? Mehmet Vural'ın evi. Hemen üstte bir garaj, mezarlıklar. Alttaki yine bir odunluk gibi bir yer. Böyle ilerliyoruz. <clears throat> Aşağıda Remzi Bey'in, Remzi Bakır'ın evi. Öbürü? Baba, öbürü?
Ha?
Remzi Bakır'ın evi ve
O ne, neydi adamın adı ya? Nazım Kara'nın evi.
Bu da Nazım Kara'nın evi.
Ulan mezar yapmışlar.
Şöyle ilerliyoruz. Altıntaş Mahallesi'nin sonuna doğru geliyoruz. Ve burada Harun Bakır'ın dinlenme tesislerini görüyoruz. Şöyle evini götürüyoruz görüntülere. Şöyle dönüyoruz, ilerliyoruz.
Şurada şu aşağı ev çek.
Neydi o? Mustan. Rahmetli Musta'nın evi.
Harun Bakır'ın evine ön tarafı giriş bölümü. Şöyle aşağıda görüyoruz. Buradan aşağı yine yola iniyoruz. Şu aşağıda da harmanlar var.
Tertibim güzel çek ha. Yakışıklı çıksın.
<laughs> Ya sen burada mıydın?
He.
Neredesin? Hiç selam sabah vermiyorsun ya.
Misafirim var ya.
Öyle mi?
He.
Ha iyi.
Buyurun gel.
Ne yapıyorsun? İyisin.
İyiyim, sağ olasın.
Abi sağ olasın. Benim işim gücüm var.
Ne iş?
Kusura bakma. Sonra rahatsız edeceğim seni.
Bak yemek hazır.
Vallahi sonra rahatsız edeceğim.
Çay hazır.
Daha yarısını bile bitiremedim.
Ha, hep komple çekiyorsun.
He.
İyi.
Tamam. Alacağım olsun.
Şimdi nereye gidiyor?
Şimdi buradan Gıyas Köyü'ne falan geçeceğim.
Tamam oldu tertibim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
<coughs> Şöyle geliyoruz. ALTINTAŞ Mahallesi'nin ayrı bir kısımda. Kimin evi baba bu? He. He? Karşıda Gözüveren köyü. Bu da eskiden namı değer Minnoş'un evi. Şimdi oğlu ikamet ediyor. Şöyle arazi görüntüyü götürürüm. Ve ALTINTAŞ Mahallesi'nin çekimini de burada bitiriyoruz. ALTINTAŞ Mahallesi, Uvan evi, bahçesi ve arazisinden bir görünüm. Şöyle elmaları, köye gelen, Altıntaş köyüne gelen, mahallesine gelen yol.